Selam arkadaşlar. Daha yeni banyodan çıktım. O yüzden saçım böyle deli yelpazesi gibi duruyor. Deli yelpazesi ne? <laughs> Neyse. Şimdi ben insanların market alışverişlerini izlemeyi çok seviyorum. Tanıdığım insanların market alışverişlerinin neye benzediğini görmeyi çok isterdim. Bence kişiler hakkında çok fazla bilgi içeren bir durum bu. Aynı zamanda kendim de şahsi olarak market gezmeyi çok seviyorum. Mesela yurt dışına gittiysem favori aktivitem oranın marketlerine gitmektir. Çünkü o marketlerde hem yerel halkı görme olasılığına sahip olursunuz hem de o kültüre özgü markaları, işte reyonları falan tararsınız. Şimdi Getir'den bir şeyler söylemiştim. Onları dolaba yerleştirmeden önce dedim ki size göstereyim. Ama bir saçımı mı tarasam, çok sinirimi bozdu çünkü. Ve her yer ıslak oldu. Tamam, bence bu kadar oldu. Bu arada bütün camlar açık çünkü çok sıcak. O yüzden uğultu geliyorsa özür dilerim ama gerçekten çok sıcak. Her neyse. Şimdi bunlar Getir'den. Ben açıkçası pek sık Getir'den bir şeyler söylemiyorum. Genelde markete de kendim giderim. Hatta <laughs> ben spor salonundan çok market torbaları taşıyaraktan antrenman yapıyor olabilirim. Gerçekten bir gittiğimde kendimi tutamayıp almam gereken her şeyi alıyorum. Ağır olsa da, çok fazla şey tekabül etse de. Bir de bazı şeyler marketlerde olmuyor. Getir'de oluyor. Getir'de de indirim kuponu falan filan oluyor bazen. Ay. Bu çok niş bir kitleye hitap edecek olabilir bu arada. Çünkü hani niye market alışverişimi gösteriyorum? Ama ben gerçekten insanların marketten aldıklarını görmeyi ve öğrenmeyi seven biriyim. O yüzden dedim kendim de çekeyim madem kendim seviyorum. Burada benim saçım normalde gerçekten böyle pırasa gibi düzdür. Bence dalgalı daha güzel oluyor aslında. Soda. Arkadaşlar bunu <laughs> tanıdığım birkaç kişi bir ortamda söyledim. Ve beni aforoz edeceklerdi neredeyse. Dedim ki bence Beypazarı'nın tadı çok kötü. Ki gerçekten Beypazarı sodasından nefret ediyorum. Demir tadı alıyorum ben içince. Sırmayı da hiç sevmiyorum. Damlayı da hiç sevmiyorum. Gerçekten çoğunu denedim ve benim tek sevdiğim bu Kızılay Erzincan versiyonu. Afyon da fena değil ama en sevdiğim bu Kızılay sodası. Gerçekten çok güzel bir tat alıyorum bundan. Ben sade soda içmeyi de hiç sevmiyorum bu arada. Hiç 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 sevmiyorum. Ya limon ve tuzla ya da elma sirkesiyle içiyorum. Elma sirkesiyle eğer daha önce denemediyseniz deneyin, çok güzel oluyor. Ben bir de bayağı elma sirkesi koyuyorum. Sağlıksız olabilecek bir ölçüde koyuyorum. Çünkü o ekşimsi tat bayağı hoşuma gidiyor. Burada elma sirkesi falan size kilo verdirmeyecek. Hani böyle şeyler duyarsanız inanmayın. Öyle bir şey yok.
Ama şöyle kan şekerinizi regüle eden bir özelliği var. Ama yok yağ yakımını hızlandırır, yok şu, yok aç karnına içeyim. Hayır, yapmayın böyle bir şey. Hele aç karnına bence hiç içmeyin zaten o kadar asidik bir şeyi. Getir'deki bu cheddar peynirini çok seviyorum ben. Gerçekten siz de bulursanız bence alın. Ben bunu şöyle tüketiyorum. Biraz bundan kullanıyorum. Taciroğlu markasının çeçil peyniri. Gerçekten 1,5 senedir yani en sadakat gösterdiğim ürün olabilir. 1,5 senedir sürekli alıyoruz. Babama bir ara çok sevdiğimden bahsetmiştim. Gitmiş 20 paket almış indirimde bulunca. <laughs> O çeçil peynirini ve bunu bir kaba koyup airfryer'da 8-9 dakika eritiyorum ve çok güzel oluyor. Sıcakken yemiyorum. Biraz bekleyince biraz katılaşıyor. Çok güzel oluyor. Onu böyle yeni bir peynir haline geliyor. Yani aslında iki peyniri füzyon ediyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Cheddar da severim. Ben böyle çok yağlı peynirler sevmiyorum. Yeşil çay aldım. Ben bunu bu arada soruyorsunuz. Videolarındaki o pembe şeyine falan diye yemeklerimin yanında içtiğim. Ben onu eskiden Pin markasının berry hibiskusunu ya da Cool Lime'ını kullanıyordum. Ve Uludağ'ın şekersiz limonatasıyla karıştırıyordum. Bunu gerçekten aşırı soran oldu. Yani Instagram'dan falan da çok soran oldu. Anlamadığım bir şekilde. Çok lezzetli ama o Pin çok pahalı gelmeye başladı bana. Yani şimdi bana pintilik ediyorsun demeyin ama gerçekten 1 litresi 50 liraydı ve çok sağlıklı bir şey olduğuna da inanmıyorum. Sıfır şeker, sıfır kalori ama içinde tatlandırıcı olduğu için aslında o kadar tüketmek istemiyordum. Ama yemeklerimin yanında böyle hafif tatlımsı bir şey de çok hoşuma gidiyordu. O yüzden artık şöyle yapıyorum. Yeşil çay ve bitki çay karışımlarını, yani bir poşet yeşil çay, bir poşette sevdiğim bir bitki çayı. Mesela kiraz sapını çok sevdim. Böyle Rossmann'da satılan frambuazlı, elmalı, hurmalı çaylar var. Onlara bakabilirsiniz. Bunları demleyip sonra soğuyunca buzdolabına kaldırıp öyle tüketiyorum. Yine sadece tek başlarına tüketmiyorum. O Uludağ'ın limonatasıyla karıştırıyorum ama çok güzel oldu ve hem limonata tüketim oranım azaldı, hem artık o pini satın almama gerek kalmıyor. Hem de bunların kendilerine has faydaları da var. Tabii kafein içerdiği için bunu da abartmamak lazım ama öyle. Maliyeti çok düşük. Yani burada 20 poşet yeşil çay mesela 45 liraya satın aldım ben. Ve beni bu hesapla, yani her gün bir yeşil çay içtiğimi varsayarsak 20 gün boyunca gidecek. Herbie'nin de detoks çayını aldım. Bunun da içindekiler çok hoşuma gitti. İşte içinde yine yeşil çay var. Isırgan otu, biberiye. Mate de Huberman'ın çok önerdiği bir çay türü. O da mate tea içiyor sürekli. Hatta kahve yerine daha çok onu içiyor. Ve çok fazla sağlık faydası var. Ay, domatesler döküldü. Ben daha önce hiç denemedim. Bulamıyordum çünkü Türkiye'de. O yüzden görünce almak istedim.
Bazı insanlar domates sevmiyor ya. Ben gerçekten deli oluyorum. Hani bilmiyorum, ben çok severim. Hiç böyle tuz, limon ona da gerek yok. Tek başına da çok severim. Gerçekten. Bu aralar aşırı beğendiğim ve sadece Getir'de bulabildiğim, eskiden File Market'te satılıyordu. Somon füme aldım. Arkadaşlar bu o kadar mükemmel bir gıda ki bence. Sodyum açısından biraz yüksek olduğu için yine aşırı fazla tüketilmemesi lazım. Yani tuz oranı yüksek bir ürün. Zaten genelde bütün füme gıdalar sodyum bakımından biraz yüksek oluyorlar. Ama hem tadını çok seviyorum ben, hem çok pratik, hem de şimdi size besin değerlerini söyleyeceğim. Bütün bu paket için, yani burada 55 gram somon füme var. Ben bunu genelde bir paketi açtığımda öğlen ve akşam yemiş oluyorum. Yani yarısını öğlen yiyorum, yarısını akşam yiyorum. Çünkü çok fazla porsiyonlarda biraz mide bulandırıcı olabiliyor. Yalan söylemeyeyim. Yani çok fazla tüketince bir geliyor insana. Bana geliyor en azından. Bütün bu paketi 64 kalori, 10 gram protein var. Ya bakın, protein bar falan satın alacağınızda gerçekten şöyle hayvansal gıdaları tüketirseniz, hani bu illa somon füme gibi egzantrik bir şey olmak zorunda da değil. Yani bir parça tavuk yeseniz, ne bileyim, ben mesela avuç avuç Arnavut ciğeri yiyorum. Evde varsa eğer, annem kasaba gidip aldıysa. İşte köfte yiyebilirsiniz. Yani böyle protein barlar bir de aşırı pahalı olmuş. Şimdi her şeyin parasına takılıyorsun demeyin bana. Bazen böyle yorumlar da geliyor ama takılıyorum çünkü bence ya bakın, ben market alışverişinden sakınmam. Ama bir şeyin uzun süre tüketilmesi önemli benim için. Yani tek bir seferde yiyip bitireceğim bir şeye mesela protein bara 60 lira vermek istemiyorum. Hoş, bu da çok uygun fiyatlı bir ürün değil ama en azından bu daha faydalı bence. 0 gram karbonhidrat var. Çok ilginç bir olay. Yani genelde böyle bir şey pek denk gelinmez. 0 gram şeker var doğal olarak. Ve 2.4 gram da yağ var. Yani gerçekten müthiş bir ürün bence. <laughs> Belim ağrıdı. O yüzden bitirmek istiyorum şu anda videoyu. Benim her videom gerçekten böyle bitiyor zaten. Yoksa konuşurum konuştukça. Aa, bunu çok merak ettiğim için aldım. Bu biraz abartı kaçmış olabilir. Herbie'nin bu Wellness Shot diye bir şeyini gördüm. Şimdi bunu niye aldım? Çünkü içinde Hindistan cevizi suyu olduğunu gördüm ve Hindistan cevizi suyunu yurt dışındayken bayağı içiyordum. Çünkü Hindistan cevizi suyu elektrolit bakımından çok zengin bir ürün. Yani elektrolitler işte bu potasyum, sodyum gibi vücudunuzun ihtiyaç duyduğu, kafanızın çalışması için gerekli olan mineraller. Türkiye'de aşırı pahalı olduğu için içmiyorum. Yani Hindistan cevizi suyu içmedim diye de ölmedim tabii ki de. Ama görünce ve bu indirimdeydi, alıp denemek istedim. Bunun içinde de ginseng, işte B6 vitamini, yine mate var, Hindistan cevizi suyu var vesaire vesaire. Ama bu çok da sağlıklı bir şey olmayabilir. Mesela içinde 100 milimi için içinde 9 gram şeker var. Yani şuna değineyim. Genelde sağlıklı diye lanse edilen ve insanların onlara kalsa aslında satın almayacağı ama sırf sağlıklı olduğunu sandıkları için aldıkları ürünlerde. Yani mesela Züber'in hurma topları böyle. Çoğu protein bar böyle. Protein barlarının içinde gerçekten bakarsanız oldukça yüksek miktarda şeker var. Şu anda herkesin çok sevdiği sek kuarklar böyle. Yani sek kuarklar mesela şimdi ben şeker düşmanı değilim. Ama sade bir yoğurt alıp içine yaban mersini koyarsanız, donmuş yaban mersinleri oldukça uygun fiyatlı marketlerde, File markette falan koca paketi yaban mersini bir ay gidiyor 100 lira. Sade bir yoğurt alıp sonra içine yaban mersini bolca koyarsanız, çünkü yaban mersini oldukça sağlıklı bir meyve. Gerçekten tükettikçe tüketebileceğiniz bir meyve. Bu arada beslenme konusunda bir tane video çekeceğim. Çünkü bence çoğu insanın doğru bildiği bir sürü yanlış var. Yani ben konuda bilir kişi miyim? Açıkçası oldukça <laughs> bilgiliyim. Çünkü kendim, yani şahsi sebeplerden dolayı çok araştırmıştım ve biliyorum herkes çok diyor işte çok araştırdım falan filan, sonra saçma sapan bilgiler veriyorlar ama bence bana güvenebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben sizi kandırmam. O insanlar da kandırmak için yapmıyorlar bu arada. Doğru kaynaklardan araştırmıyorlar. Yani yaptıkları şey aslında mesela internete girip birkaç tane siteden bir şey okumak oluyor. Onu araştırma olarak varsayıyorlar. Ama gerçekten ben konu hakkında çok fazla podcast dinledim. Çok fazla kitap okudum. Çok fazla, yani bir kere bilimsel açıdan, biyolojik anlamda hani ay neyse. Üf. Buraya da domates düşmüş. Şimdi ben bunu niye anlattım? Ha, bu tür tarzda insanlara sağlıklı diye marketlenen ürünler aslında normal bir paketli gıdadan çok da farklı olmuyor. Yani bence mesela o Züber hurma toplarını satın alacağınızda ki onlar pahalı ve açıkçası tatları çok da güzel değiller. Ya onu alacağınızda gerçekten çok canınız tatlı çektiyse normal bir abur cubur alın. Abur cuburlar ne kadar uygun fiyatlı arkadaşlar. Yani geçen bir tane karam gofreti 10 liraya aldım ve ya ikisi hem kalori hem karbonhidrat hem şeker miktarı bakımından neredeyse aynılar. Tek farkları birinde hurmayla tatlandırılıyor, birinde şekerle tatlandırılıyor ve ikisi arasında gerçekten o kadar fark yok yani. Tabii yine siz bilirsiniz ama bence en güzeli ikisini de satın almamak ve bunun yerine başka alternatif çözümler geliştirmek. Ama şey yapan çok görüyorum. Bu yüzden buna değinmek istedim. Gerçekten sağlıklı olduğuna inandığı için ve kendisi için daha iyi bir tercih yapmak istediği için asıl canının çektiği şeyi değil de onun muadili olarak geçen ve ondan 2-3 kat daha pahalı olan bir ürüne para veren çok fazla insan görüyorum ve yediklerinde ne istedikleri gibi tatmin oluyorlar. Paraları biraz boşa gitmiş oluyor. Hem de o sağlık faydalarını görmüyorlar. Çünkü günün sonunda ikisi de yüksek miktarda karbonhidrat ve şeker içeriyor. Karbonhidrat kötü bir şey diye söylemiyorum ama sonuçta kan şekerinizi ikisi de yükseltecek. Belki birisi daha düzenli yükseltir. İşte o tam buğday beyaz un farkı vardır ya. Yani o kadar sandığınız kadar farklı değiller aslında. Her neyse. Limon.
Kapya biber. Kapya biber çok seviyorum. Eskiden yaptığım bir şey söyleyeyim. Şu anda çok yapmıyorum. Geçen sene bayağı yiyordum bunu. Çok güzel bir atıştırmalık örneği bence. Kapya biberin arasına labne sürün. Üstüne nane dökün. Ve biraz da ketçap sıkın. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle kıtır kıtır ve çok kolay bir şey. O yüzden bunu deneyebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Kilo vermek isterken çoğu insan, özellikle genç kızlar, kadınlar kendilerini aç bırakmak gibi bir yola sapıyorlar ama aç hissediyorsanız bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü doğru beslenince gerçekten artık daha fazla yiyesiniz kalmıyor. Yani yüksek protein ve sebze içerikli besinler tüketirseniz o zaman zaten vücudunuzun daha fazla yiyecek yeri kalmıyor. Ve kesinlikle aç kalmanıza bir gereklilik yok. Çünkü çok fazla sizi hem tatmin edecek, hem doyuracak, hem de o sağlık hedefinizden şaşırtmayacak gıda bulunmakta. Havuç. Havuç da çok seviyorum. Charleston biber. Mesela şu biberlerin hepsi 20 liraydı. Bence çok iyi fiyatı. Bence gerçekten iyi. Yani yarım kilo biber 20 liraydı. Evet, şimdi yemeğimi hazırlayayım. Dediğim gibi bu beslenme konusu hakkında video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi hazırladım yemeklerimi. Saat 4 oldu. Ben bu arada ya bunu biliyorsunuzdur artık. Bundan bayağı bahsettim ama bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Ben yaklaşık 1,5 senedir aralıklı oruç yapıyorum ve gerçekten bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ki aslında Huberman Lab'de kadın fizyolojisiyle ilgili bir bölüm dinledim ve yaptığım çoğu şeyin kadın hormonları için sağlıksız olabileceğini öğrendim. Fakat şöyle ki ben gerçekten bana en iyi gelen beslenme tarzının bu olduğunu fark ettim. Çünkü ben çok iştahlı biri değilim. Yani <laughs> belki dışarıdan öyle görünmüyor olabilirim. Çünkü genelde değil, hep iki tabak yiyorum. Hatta bu yemeklerim bitince başka şeyler de yiyorum. <laughs> Onları göstermesem de. Fakat ben yedim mi hani kallavi mi deniliyor? Yedim mi tam yemek istiyorum. Böyle azar azar ay açlığım yatışsın diye yemek istemiyorum ve ben aç hissetmekten de mutluluk duyan bir insanım. Bunu toksik algılamayın ama hani o benim gözümde bir challenge haline geliyor ve gerçekten de ona rağmen bir şeyleri yapmaya devam etmek beni tatmin ediyor. Bu böyle. Sonrasında da o açlığımı hakkıyla gidereceğimi bilmek beni daha çok mutlu ediyor. Ben aralıklı oruç yapıyorum. Şöyle oluyor bilmeyenleriniz için. 16 saat. Burada bu 16 saat aslında rastgele bir rakammış. Yani ben araştırdım. 16 saatin sebebi bu deneyi yapan insanlardan biri fareleri. Çünkü fareler üzerinde test edilmiş. Fareleri 16 saat boyunca gözlemleyebileceği için belirli bir sebepten ötürü. O yüzden 16-8 aralığını seçmiş. Yoksa aslında belirli bir zaman diliminden sonra hepsi aynı kapıya çıkıyor.
16 saat boyunca hiçbir şey yemiyorum. Şimdi böyle deyince abartı gelebilir. Mesela dün akşam benim yemeğim 11.30'da bitti gece. Yemeklerim geç bitiyor. Hani öyle oturttum açıkçası. Bence geç yemek yemek kilo aldırır bir yanılsama. Bunu da araştırdım. Günün sonunda her şeyin toplam tükettiğiniz kaloriye denk geldiğini söylüyor araştırmalar. O yüzden bence geç yemek yemek kilo aldırır. Gerçekten de yanlış bir bilgi. Ve ben olabildiğince fazla dışarıda vakit geçirmek istediğim için ve dışarının o 8-9 saatlerini çok sevdiğim için o capcanlı, hareketli. O yüzden yemek saatim bu şekilde ilerliyor. Hani bu yaza özgü bir durum da değil. Bütün sene boyunca da böyle olmuştu. Belki ilerleyen zamanlarda değişir. Dün akşam 11.30'da yemeğimi bitirdim. Sonra zaten uykuda geçen bir açlık var. Bu herkes için böyle. Sabah bir şey yemiyorum. Şimdi öğlene kadar aç kalmak herkes için tabii ki de uygun olmayacak. Yani bunu özellikle ilk başta böyle yapacaksanız böyle denemeyin. Mesela ben eskiden kahvaltıyı çok seven bir insanım ve çok aç uyanan bir insandım. Ve kahvaltı yapmazsam kesinlikle güne devam edemeyeceğimi düşünüyordum. Yani bu anlamda da aslında bir yükümlülük gibi geliyordu bana. Bazen vaktim olmasa bile illa bir şey yemem gerektiğini düşünüyordum. Yani şimdi ilk başta bu aralıklı oruç şeyini denemek isterseniz kesinlikle 4'e kadar falan beklemeyin. Hani akşam 7-8 gibi yemeğinizi bitirip sonra öğlen 12 gibi, hadi bilemediniz sabah 11 gibi bir şeyler yiyin. Çünkü ben hatırlıyorum ilk bu geçişi yaptığım zaman çok zorlanmıştım. Yani 12'yi beklemek bile beni çok zorlamıştı. Şu anda ama hani bıraksanız ben aslında daha da beklerim. Çünkü alıştım. Şimdi şöyle oluyor. Beyninizin temel enerji birimi glukoz. Yani beyin gereken kalorileri glukoz sayesinde temin edebiliyor. Fakat vücudunuzda belirli bir açlık süresinden sonra ketone bodies denilen şeyler salgılanıyor. Yani ketonlar. Bu ketonlar, o Krebs cycle'ı biliyorsunuzdur belki. İşte oksijenli solunum sonrası önce glycolysis, sonrasında da Krebs cycle aracılığıyla glukoz yani aslında ATP elde ediliyor. Her şey günün sonunda ATP'ye denk geliyor. Adenin trifosfat. Bu ATP trifosfat yani 3 tane fosfat grubundan oluşuluyor. Ve AMP'ye kadar indirgenerekten siz enerji temin ediyorsunuz. Yani olay aslında bu. Şimdi vücudunuzun bu ATP'yi elde etme şekli dediğim gibi glukoz aracılığıyla. Vücudunuzda ketonlar salgılanmaya başladığında bu ketonlar belirli bir süreçten geçerekten glukoza evrimleşebiliyor gibi biraz yanlış olabilecek bir tabir kullanayım. Yani siz yine ATP'yi karşılayabiliyorsunuz. Fakat bu biraz daha dolaylı bir yoldan oluyor. Her neyse, bunun üstüne daha uzun uzun konuşuruz isterseniz. Belirli bir açlık süresinden sonra vücut keton üretiyor. Ay çok terledim. Çok sıcak çünkü. Ah! Tamam. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Çok sıcakladım. Çok sıcak. Yüzüm terledi, ellerim terledi, her yerim terledi. Şimdi üstümü değiştirmem lazım. Hadi görüşürüz. Of, şu soğuk yeşil çaylı limonata var ya, şu anda beni hayata tutan tek şey olabilir. <laughs> Oh, çok güzel olmuş lan. Bunu deneyin. Benim tek yapmaya çalıştığım şey, TikTok'ta falan çok görüyorum çünkü saçma sapan bir kadın var. Hani bazı insanları görüyorum gerçekten paylaştıkları şeyler ve hani şeyi de deseler anlarım. Ben kilo vermek istediğim için şu anda az yiyeceğim. Hani kendimi bir noktaya kadar aç bırakacağım. Hani buna da okeyim. Bence bu toksik bir şey değil. Her insanın kendi özgür iradesi. Yani yemek yemeye de bu kadar bağımlı olmamak lazım bence. Gerçekten sağlığın çok büyük tehlikelere düşmediği sürece herkes istediği şekilde yesin ama mesela yorum geliyor kadına ve kadın şey diye cevaplıyor. İşte ben şu anda sağlıklı besleniyorum. Ben şu anda düzenli bir beslenme şekli izliyorum. Hani bunu böyle olumlamaya çalışması ve bunun sanki örnek alınabilecek bir davranış gibi göstermesi. Benim bunda problemim var. Yoksa herkes istediğini yesin. Yani insanlar az da yiyebilir. İnsanlar iştahsız da olabilir. Yemek yemeye para harcamak istemiyor olabilirler. Yemek yemeye bu kadar zaman ayırmak istemiyor olabilirler. Yani şimdi benim şu yediklerimi yemek için bunları bir anda böyle hurra yiyemeyeceğiniz için bir saat, 1,5 saat lazım. Ama ben gün içerisinde zaten kendime serbest aktivite olarak ayırdığım vakit bu olduğu için bu benim gücüme gitmiyor. Hani bu yoğun bir hayat tempom varken de ben bunu sürdürdüm. İşte basketbol oynarken, üniversiteye giderken. Çünkü bu benim değerli gördüğüm bir vakit. Hani gerekirse başka şeylerden feragat ederekten, işte mesela evde oturup dizi izlemem. Ama ne diyordum? Ay neyse, bir şey demek istemiyorum. Böyle. Zaten ışık bok gibi. Çünkü arkadan ışık geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Prodüksiyon çok zayıf. Özür dilerim. <laughs> Of, çok terledim. Çok sıcak.